İstanbul'da Maltepe'nin sembol yerlerinden Beşçeşmeler restore ediliyor sevgili seyirciler. Projenin ilk adımında Feyzullah Çeşmesi yeniden kullanıma açıldı.
Beşçeşmeler bölgesi Maltepe'nin sembol yerlerinden biri. Tarihi bin dört yüzlü yıllara dayanıyor. Yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalan çeşmeler için Maltepe Belediyesi bir restorasyon projesi hazırladı. İlk olarak Feyzullah Çeşmesi ayağa kaldırıldı. Restorasyon esnasında Mardin'den gelen taş ustaları titiz bir çalışmayla çeşmeye eski görünümünü kazandırdı. Çeşmenin etrafına dolanan taş ve toprak yığınları da kaldırılarak çeşmenin etrafının genişletilmesi sağlandı.
Çok titiz bir çalışma yaptılar. Ee, şimdi Maltepe'liler de sahip çıkıyor. Çok mutlu oldular tabii böyle bir çeşmenin yeniden e, topluma kazandırılması, bölgeye kazandırılması. E, bundan sonra bu çeşmenin etrafında da bir takım kültürel etkinliklerle de e, yola çıkarak e, kültür etkinliklerini bu çevrede e, vatandaşlarımızla buluşturacağız.
Bölgede yer alan diğer tarihi alanlarla ilgili de restorasyon çalışmaları devam ediyor.